Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videodayım. Evet, videomuzun konusunu anlatayım. Eğer Safari'ye veya YouTube'a Adopt Me yeni güncelleme ne zaman gelecek yazarsanız böyle bir fotoğraf ve başka fotoğraflar çıkıyor. Ama bu fotoğraf biraz ilginizi çekebilir. Ama gerçekten bunun kötü yanını anlatıyorum. Burada you have successfully redeemed bla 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 işte iki bin bayağı bir sayı box kazanmışım diyor. Burada bir kod var Adopt Me'de. O koda girip bu, böyle bir şey yazıyormuşsunuz. Sonra böyle bir şey çıkıyor ve bu kadar paranız oluyormuş. Bugün onu gerçek mi yalan mı test ediyoruz. Hadi deneyelim. Şuradan şöyle Adopt Me diyelim. Deniyoruz. Eğer böyle bir şey olmazsa arkadaşlar ve orası kilitli falansa oraya kesinlikle güvenmeyiniz. Ve bazı arkadaşlarımız ona güveniyor. Abone olup like atıyor o videoya. Bence saçma bir şey. Onlar için üzülüyorum. Boş yere abone olup like atar, atıyorlar. Yani o videolar çok güvenmeyiniz. Size tercih ediyorum. Devam edelim. Yükleniyor. Tamam arkadaşlar. Bu arada bugünlük şeyimizi alalım. Şöyle evden çıkalım. Evet. Chatten de herkes çok fazla şey yazıyormuş. Gördünüz. Görüyor musunuz? Icment Great falan filan yazıyorlar. Neyse. Buraya giriyor. Da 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 da. Ve yalanmış. Bakın arkadaşlar, tıkla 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 tıkla. Hiçbir şey olm- olmuyor. Okey dedim ve bu kadar. Gördüğünüz gibi yalan. İnanmamanızı, inanmamanızı, inanmamanızı tercih ederim yani. Bugünlük e, bunu almışım şimdi. <laughs> Videomuz bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.